Şimdi tabii ülkenin bir defa notlarımdan hareketle konuşacağım. Yapısal reforma ihtiyacı olan ciddi sorunları var. Ama şu anda bu toplantıya bunu sıkıştırmak mümkün değil. Konumuz ekonomi. Yanımda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli bir vekil var. Kendisine çok saygı duyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı yine konuları farklı yere götürmek suretiyle ana mecrandan saptırarak kendisi istediği gibi yönetip kendi üzerine odaklanmış muhalefet partisinin, ki burada Millet İttifakı'nı kastediyorum, süreci yönetmeye çalışıyor ve maalesef bu tuzağa Cumhuriyet Halk Partisi'nde düştüğünü görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı konuşacağız. Bugün, dün de başka birkaç söz söyledi. Kabulü mümkün olmayan hakaret içerikli sözler söyledi. Fakat eğer Sayın Cumhurbaşkanı bu sözleri ister buna gezi harekatı değil, isterseniz kendisinin ifadesiyle kalkışma değil, başka hususlardan söz etsin. Bu ülkenin gençlerine zaten bunları layık görüyorsa birlik ve beraberlikten bahsetmesin. Gençler onun cevabını verir. Cumhuriyet Halk Partisi niye cevap veriyor onu anlamıyorum. Zaten Cumhurbaşkanı'nın istediği bu. Bakın bu Atatürk Havalimanı'ndaki Millet Bahçesi ağaçlandırmasında da aynı konu. Konuşmaların hiçbir yerinde ekonomi yok. Sorunlar yok. Hep aynı. Hep kutuplaştırma, bir kavga dili ve daha sonra maalesef bu tuzağa düşen muhalefet. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi bir cevap verme partisi değil. Salonlardan o cevapları vermeyin. Bırakın gençler onun cevabını verecek. Eğer siz bu kelamları, bu kelimeleri bir bütüne hitaben söylüyorsanız hiç ana muhalefetin veya muhalefet partisinin cevap vermesine gerek yok. Sizin gündeminiz başka olacak. Sizin gündeminiz sorunları göstermek değil. Sorunlar zaten can yakıcı bir şekilde biliniyor. Sizin işiniz çözüm üretip ikna etmek, ekibinizle bunu ortaya koyabilmek. Bakın ben şöyle söyleyeyim size. Hala tartıştığımız konular. Beşiktaş'ta bulunan camide içki içilmesi meselesi. Kabataş'ta efendim işte şu yapıldı. Bununla ilgili karşılıklı atışmalar. Ya bu çok önemli bir konuysa insan değil mi? Şunu düşünüyor. Ya bunun Cumhuriyet Savcısı var.
Meclis araştırması var. Gereğini yaparsın.
Soruşturma yapıldı oradaki.
Ya ama hala bu kullanılıyor. Benim kızgınlığım Sayın Cumhurbaşkanı'na değil. O kendince süreci, iktisadi sorunlara boğulmuş bir süreci bu şekilde gündemini farklı yere götürüp saflarını sıklaştırmak suretiyle idare etmeye çalışıyor. Çünkü başka söylenecek bir söz kalmadı. En azından ekonomiyle ilgili. Ama siz alet olmayacaksınız. Son yani 24 saat veya 48 saatte Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyledikleri. Aç sefil ama alkol ve sigara almaktan geri durmuyor. Biz de vergileri bindiriyoruz. Diyorsun ki Allah Allah. Allah Allah. Bu nasıl bir üslup? Böyle mi açıklanır? Yani şuna da girmiyorum. Her aç sefil efendim işte da alkol alan sigara içen aç sefil mi? Hayır. Öyle bir şey yok. Zamlar böyle açıklanır mı? Asla. Yani siz şunu demeniz lazım. Yani kara göründü, para bitti kardeşim. Oradan buradan vergi indiriyorum. Hayat pahalı ortada. Para pul olmuş. Ne yapacağım? Ben neyle bu hizmeti sunacağım? Sosyal yardımları. Nereden? Şarkı mı söyleyeceğim? Ya borç alacaksın ağır faiz yüküyle. Onu da NAS'la biz esasında reddetmiştik. Nasıl olduysa tekrar faize fazlasıyla teslim olduk şu anda. O açık, onların hiçbirisini açıklayamıyoruz biz. Düzensiz göçe atfen zannediyorum. İstanbul'a çalışmaya geliyorlar. Başımızın üzerinde yeri var. Gezili katılanları söylemiyorum RTÜK gereğince.
Söyleme, evet.
Yani neticede ve sonra bakın olan ne arkadaşlar? Hamdolsun Haziran ayına da zamlarla giriş yaptık. Konutta doğalgaza %30. En son Nisan ayında, yani geçtiğimiz senenin Nisan ayında değil arkadaşlar, bu Nisan ayında %35 zam gelmiş. Konutta elektriğe %15. Ben size hayatın gerçeklerini söyleyeyim. Bunu yaşıyor millet. Ya insan kendini yakıyor ya. Kardeşim biraz duyarlı olun ya. Sizin atışmanıza karnımız doydu ya. Sert siyasetinize. Bırakın ya. Millet derde çare istiyor. Sen ne yapıyorsun? Bu mudur yani birlik beraberlik? Birisi çıkacak Maltepe'de farklı alternatif ağaç dikecek veyahut da kutlayacak. Diğeri Sayın Cumhurbaşkanı gidecek yeni kapıda Türkiye Cumhuriyeti'nin muhtelif yerlerinden gövde gösterisi yapacak. E ondan sonra birlik beraberlikten bahsedeceksin. Ya balık baştan kokar. Şu anda daha seçimlere bir yıl eğer vaktinde yapılacaksa vaziyete bak. Niye? Çünkü ülkede ciddi iktisadi sorunlar var arkadaşlar. İnsanlar yanıyor ya.
Ama buna da alet olan muhalefet var. Bu tartışmaların içine girmiyor. Ya muhatap alma. Cevap verme. Tuzağa düşme. Sen kendi yolunu yürü. Fakat maalesef ne söylersek söyleyelim her şeye cevap vermek istiyorlar. Zaten iktidarda olan isteği o. Çünkü sorun var ortada. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sorularına geleceğiz. 10 soru içinde ne var ekonomiyle ilgili? Bir satır var. O da uluslararası iktisadi sorunlar konusundaki efendim işte bunları çözme yönünde sizin şeyiniz var mı? İttifakınız var. Var. Herkesin var. Hadi çözelim. Ya herkes oraya giderken biz buraya gittik. Biz faiz düşürdük. Attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değdi mi? Eylül 2021 tarihinde bu ülkede faiz, Merkez Bankası'nın politika faizi %19 iken arkadaşlar aklımızı çalıştıralım. Enflasyon %19'du ya. Şu anda kaç? Kaç şu anda? Hadi çıksın TÜİK ilan etsin bakayım.
Yüzün altında değil.
Kaç? Hadi bakalım tekrar siz şimdi bunu düzeltin, toparlayın. Neyin, hangi inat uğruna yaptık biz bunu? Hani enflasyon sebep faiz, sebep enflasyon sonuçtu. Ya böyle olmadı, ortaya çıktı. Hala inatla biz bunun üzerine gidiyorsak bundan zarar görüyoruz ya. Görmüyor muyuz ya? Ve devam edelim bakın. Bu akşam kanallara bakalım. Hepsi bu açıklamalar üzerinden gidecek. Bu milletin yangın yerine dönen ekonomisi üzerine gidecek mi? Doğalgaza %30 zam, elektriğe %25 zam. Daha felaketi arkadaşlar. Benzine 3 günde 2,5 lira, 3 lira, mazota 2,5 lira, 3 lira zam geliyor ülkenin değişik yerlerine göre. Ya 25 lirayı geçti. Bunun maliyeti kime yansıyacak? Hani biz dövizi istediğimiz gibi bıraksak da gitse de istediği yere gitsin. Efendim işte bu şeyin pahalılığın önünü alacaktık. Ne oldu? Al işte geldiğimiz yer burası. Şuraya da yazdım. Tezimiz gayet netti bizim. Yapabilseydik. Faiz düşünce kur yükselecek, ihracat artacak, ithalat düşecek, cari açık düşecek, üreticiler ithalat yerine üretime geçecek, fiyatlar düşecek, fiyatlar düşünce enflasyon düşecek, enflasyon düşünce kur düşecek. 9 aydır faiz indiriyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Maliye Bakanı nerede? Açıklama yapsın, çıksın. Haziran ayında gözlerimiz ışıl ışıl parlıyordu.
Hocam seni iktisatçı yaptılar ya.
Yok ya. Ya bunun için arkadaşlar buna gerek yok.
<laughs>
Bakın vallahi millet bize gülüyor.
Gülüyor gülüyor, evet gerçekten.
Yani diyor ki ya ne yapıyorsunuz diyor ya. Ne anlatıyorsunuz? Bize şunu anlatın kardeşim. Bu ekmek şu anda bazı yerlerde 3,5 lira, bazı yerlerde 4 lira, hatta 4,5 lira oldu. Nasıl oldu? Sen bunu tekrar 2 liraya nasıl getireceksin?
Gürsel Bey hem iktidarı hem CHP'yi eleştiriyor ama.
Benzini, bakın şöyle söyleyeyim size.
Haklıya haklı denilir.
Benzini, mazotu 20 liraya 15 liraya nasıl getireceksin? Gel beni ikna et. Ya çocuk bezi 100 lira olmuş ya. Yapmayın arkadaşlar.
Vallahi billahi bak. Allah bizi çarpar ya. Ben size söyleyeyim.
Bravo hocam.
Bunu şimdi kimse sorumlusu çıkacak ortaya. Ya birbirimize beddua lanet okumak yerine arkadaşlar biz acı reçetemiz şu. Bunu uygulayacağız. Uygulamazsak bir şey atışma yerine döndü. Daha seçime de bir yıldan fazla zaman var. Şöyle bitireceğim. Ya 23 Eylül 2021 tarihinde dolar 8,60. Şu anda kaç biliyor musunuz? En son şuraya aldım.
16
16,40'ta. Nasıl becerdik biz bunu? Nasıl becerdik?
Bir de buna faiz veriyoruz yani.
Eğer bu doğru olansa arkadaşlar, eğer bu doğru olansa bu pahalılık niye? İnsanlar neyi öngörebiliyor sadece biliyor musunuz? Paranın değerinin düşmesini ve hayat pahalılığının artmasını.